Merhaba arkadaşlar, ben Servan Hoca. Öncelikle herkesin bayramını kutluyorum. Bugün bayramın birinci günü, boş geçirmek istemedik arkadaşlar. Gıcır gıcır 2020 Mayıs modeli 6. deneme sınavımız sizlerle olacak. Değerli arkadaşlarım, en kısa sürede atanmış bir şekilde sevdiklerinizle birlikte nice güzel bayramlar görmeniz dileğiyle hemen kısa bir hatırlatma. İzleyen kardeşlerimizi kanalımıza abone olmaya ve zil işaretine de basmaya davet ediyoruz değerli arkadaşlar. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz şu. Gerçek kişilik ile ilgili olarak hangileri yanlıştır diyor. Gerçek kişilik ile ilgili hangisi yanlıştır? Evet, eleyerek ilerleyelim. 1. Gerçek kişinin hak ehliyeti sağ ve tam doğmakla başlar. Evet, doğru mu sizce? Hayır hocam. Hak ehliyeti şöyle başlıyor. Sağ ve tam doğmak şartıyla, bakın yazarak gösteriyorum, şartıyla, affedersiniz, ana rahmine düştüğü anda. Cümle şöyleydi hocam. Gerçek kişinin hak ehliyeti sağ ve tam doğmak şartıyla ana rahmine düştüğü anda başlar. Tamam mı? Bu yanlış arkadaşlar. Niye yanlış? Cümle eksik. İkincisi, gerçek kişilik ölüm, ölüm karinesi, birlikte ölüm karinesi ve gayiplikle sona erer. Evet arkadaşlar, gerçek kişilik 4 şekilde bitiyordu. Neydi bunlar? Ölüm, ölüm karinesi, ölümüne kesin gözüyle bakmaya ölüm karinesi diyorduk. Birlikte ölüm karinesi birçok kişinin aynı anda ölmüş kabul edilmesi. Gayiplik ölümüne ihtimalle bakmak ya da uzun süre haber alamamak. Bu dördü de gerçek kişiliği bitiriyorsa doğru bir ifade yakaladık. Biz yanlışları arıyoruz. Ölü doğan çocuğun kişiliği olmaz. Kesinlikle doğru. Rabbim korusun. Ölü doğan çocuğun kişiliği olmaz. Kişiliği olmadığı için de mirasta hakkı olmaz arkadaşlar. Doğruları isteseydi 2-3 ama bizden yanlışı istediği için yalnız 1 ve Diyarbakır seçeneği bir kez daha söylüyorum. Gerçek kişilik sağ ve tam doğmakla başlar ama gerçek kişinin hak ehliyeti sağ ve tam doğmak şartıyla ana rahmine düştüğü anda başlıyor. İkinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi adi karinelerden biri değildir diyor. Hemen bir şey hatırlayalım. Eğer çürütülebiliyorsa, aksi kanıtlanabiliyorsa adi karine, eğer çürütülemiyorsa kesin karinedir. Sadece karine neydi? Bilinenden bilinmeyene ulaşmaktı arkadaşlar. Bakın seçeneklerimizi görüyorsunuz. Hangisi adi karine değildir? Babalık karinesi adi karinedir. Bir babalık testiyle, DNA testiyle adamın baba olmadığı kanıtlanabiliyor. Yani çürütülebiliyor. İyi niyet karinesi bir görüntü kaydıyla adamın iyi niyetli olmadığını ispatlayabilirsiniz. Gayiplik, ceset yok ama haber alınamamış ya da ölüm ihtimali var. Ve biz ne diyoruz? Bu adam gayiptir. Ya sağ çıkarsa, medeni kanun bile diyor ki 100 yaşına kadar gelirse malını mülkünü geri alır. Demek ki geri gelme durumu her zaman için var. Ölüm karinesi, cenaze yok ama ölümüne kesin gözüyle bakıyoruz. Ya yaşıyorsa değerli hocam, uçak kazalarından sağ çıkanlar oluyor değil mi arkadaşlar? Dikkat edelim. Peki annelik karinesi adi karine midir? Hayır. Neden arkadaşlar? Affedersiniz ama doğuran her kadın annedir. Hocam bunun bir testle çürütülecek bir yanı yok ki. Bakın çiziyorum hemen ivedilikle. Şu kadın doğum yaptı. Bak şu bebeği doğurdu. Ben bunu anlattığım zaman kurumlarda arkadaşlar şöyle söylüyor. Ya hocam diyor, peki bu bebeği kaçırırlarsa? Arkadaşlar bebeği kaçırsalar bile doğuran bu kadın değil mi?
Bu kadın doğurmuşsa doğuran kadın nedir? Annedir. Çürütülemez arkadaşlar. Dikkat edelim. Bu arada kesin karinelerde 3 tane bilmenize fayda var. 1. Analık karinesi arkadaşlar. 2. Reşitlik karinesi kesin karinedir. Bir de ikametgah arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar kesin karinelerde. Lütfen dikkat. Hem çözüyor hem öğretiyoruz inşallah. Aras ile dayısının kızı Elif arasında kaçıncı derece ve nasıl bir akrabalık vardır? Şimdi arkadaşlar bak soruyu anlayalım. Aras ile dayısının kızı Elif, tamam mı? Önce şuraya çizelim. Teşbihte hata olmaz. Şu bizim Aras olsun, tamam mı? Şu da onun dayısı olsun arkadaşlar. Bu arada seçeneklerimizi görüyorsunuz. Hemen biz bunları size anlattık arkadaşlar. Hısımlıkta bir videomuz var. Temel hukuk ünitesini lütfen izleyin. Aras ile ya da şu vatandaş ile dayısı, amcası, halası ve teyzesi. Bakın bu vatandaş ile dayı, amca, hala, teyze arasında 3. derece yan soy var. Yani şöyle düşün, senle dayın, amcan, halan, teyzen 3. derece yan soysunuz. Ama biz dayıyı sormadık. Dayının da kızı Elif'i sorduk. O zaman dayı 3 ise kızı için bir doğum çubuğu daha çizeceksek kızı kaç olacak? 4. Dayı 3 ise kızı için bir doğum daha ekliyoruz 4. 4. derece yan soy. Dayısının kızı Elif Aras ile akrabalığı böyle oluyor. Cizre seçeneği. Tamam arkadaşlarım. Amca, hala, dayı, teyze 3. Onların çocukları 4 oluyor ve yan soy. Aşağıdakilerden hangisi çekirdek haklar arasında yer alır diyor. Evet, seçeneklerimiz burada. Konut dokunulmazlığı, yerleşme hürriyeti, toplantı ve gösteri yürüyüşü, yaşama hakkı ve kişi dokunulmazlığı. Ben hemen bilgileri vereyim. Çekirdek haklara sert çekirdek haklar da denir. 1. 82 Anayasasıyla gelmiştir. 2. Daha önce yok. Anayasamızın 15. maddesinde geçen toplam 5 tane madde ya da cümledir. Nedir bunlar? Yaşama hakkı, kişinin maddi ve manevi bütünlüğü. Bu arada yaşama hakkı dedik, cevabı bulduk değil mi? Maddi ve manevi bütünlüğü arkadaşlar. Masumiyet karinesi. Mahkeme kararı yoksa hiç kimse suçlu sayılamaz. Suç ve ceza geçmişe yürütülemez. Hiç kimse din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Hangisi çekirdek hakmış? Yaşama hakkı 5 cümle 15. maddede 82 ile gelmiş, tamam. Kimse de dokunamıyor. Yukarıdakilerden hangileri 1961 Anayasası'nın özellikleri arasında yer alır? Bu formatta kamyonla KPSS sorusu var. Bir tane de bir sormak istedik. Hangileri 61'in özelliklerindedir? Eleyerek ilerliyoruz. İlk sosyal haklara yer verilmiştir. Evet hocam. Sosyal haklar ve sosyal devlet ilk kez hangi anayasayla başlamıştır? 61 ve haklara en geniş anlamda yer veren de 61'dir. O yüzden de en demokratik anayasamızdır. Kamu Denetçiliği Kurumu faaliyete başlamıştır. Hayır hocam, bu numarayı yemeyin, düşmeyin. Kamu Denetçiliği Kurumu 82 Anayasası'nın 2010 değişikliğiyle geldi ve kimdir arkadaşlar? Kamu Başdenetçimiz Şeref Malkoç. O zaman biz bunu eledik. Bir doğruydu. Darbe ürünü olan bir anayasadır. Evet. 27 Mayıs 1960 darbesi ürünüdür değerli arkadaşlarım. Genç subaylar darbesi ile yapıldı. 38 tane genç subay yaptığı için 38'ler darbesi de deniliyor. Kurucu meclis tarafından hazırlanmıştır. Evet. 61'i de 82'yi de hocam ikisini de kurucu meclis hazırladı. 61'i hazırlayan kurucu mecliste Milli Birlik Komitesi askeri kanat, Temsilciler Meclisi de sözde sivil kanatta hangileri yer alır diyor. 1, 3 ve 4 seçeneğimizi öncülerimizi arıyoruz. Adana seçeneğindeyiz. Tamam hocam.
Peki 6. sorumuzdayız arkadaşlar. Edirne seçeneğimizde şöyle hafiften görünsün, süper. Milletvekilleri ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğru diyor. Kimle ilgili? Milletvekili. Eleyerek ilerleyelim. 1. Milletvekilleri emekli sandığından yararlanır. Evet hocam, aman aman yeşil kart değil, SSK değil değerli hocam, Bağkur değil. Emekli sandığından yararlanıyorlar. Doğru, bize doğru arıyoruz. Ant içmeyen yani yemin etmeyen milletvekilleri meclis çalışmalarına katılamaz. Evet hocam. Milletvekili mazbatasını, bak mazbatasını il seçim kurulundan aldı. Maaşı başladı, özlük hakları başladı ama daha göreve başlamadı. Göreve başlaması, meclis faaliyetlerine katılabilmesi için ant içmesi gerekiyor. Doğru. Bakan veya Cumhurbaşkanı yardımcısı olan biri milletvekili, bakan veya Cumhurbaşkanı yardımcısı olan milletvekilinin vekilliği devam eder diyor değerli arkadaşlarım. Hayır. Eğer bir vekil arkadaşımız bakan olursa vekilliği gider. Cumhurbaşkanı yardımcısı olursa vekilliği gider. Hatta Cumhurbaşkanı olursa yine vekilliği gider. O zaman bu yanlıştı arkadaşlar. Biz doğruları arıyorduk. Evet, Ceyhan seçeneğindeyiz. Dikkat edelim. 7. sorumuzdayız. Yukarıdakilerden hangileri TBMM tarafından seçilir diyor hocam. Evet, öncüllerimizi görüyorsunuz. Sayıştay'ın başkan ve üyelerini TBMM mi seçer? Evet hocam. Türkiye Büyük Millet Meclisi bunları hem seçer, bak bak bak, hem de görevden alır, tamam mı? RTÜK üyeleri arkadaşlar, RTÜK üyeleri 9 kişidir ve RTÜK üyelerini de meclis seçiyor, tamam mı? Yalnız soruda şöyle yazarsa oyun yapar, dikkat et. RTÜK'ün başkanını TBMM seçmiyor, tamam mı? Sadece üyelerini seçiyor. Peki başkan nereden geliyor? Şu 9 üye kendi içinden başkan seçiyor. Lütfen dikkat, tamam mı? Kamu denetçisi meclis seçer hocam. Ne zaman geldi bu kurum? 2010'da geldi. Meclis başkanlığına bağlıdır. Meclis tarafından seçilir. 4 turlu gizli oyla seçiliyor, tamam. Şeref Malkoç doğru doğru doğru. DDK başkan ve üyeleri neydi bu DDK? Devlet Denetleme Kurumu başkan ve üyeleri kıymetli arkadaşlar. Bunları Cumhurbaşkanı atıyor. Bunlar da 9 kişiydi. Biz meclisin yaptıklarını arıyoruz. Yine Ceyhan seçeneğimize 1, 2, 3, tamam. Genelkurmay Başkanı aşağıdaki kurumlardan hangisine karşı sorumludur diyor hocam, bak sorumludur. Önce bunu kim atar? Seçenekleri görüyorsunuz. Genelkurmay Başkanı diyeyim, GKB, tamam mı? Bunu kim atar? Cumhurbaşkanı atar hocam. Kaç yılına atanır? 4. Bu tamam. Atayan Cumhurbaşkanı ama MSB Milli Savunma Bakanlığı. Genelkurmay Başkanı, o Cumhurbaşkanı'nın 4 yılına atadığı Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanı'na bağlıdır. Milli Savunma Bakanı'na karşı sorumludur. Bu bilgi %100 doğru bilgidir. Şu an piyasadaki birçok soru bankasında Genelkurmay Başkanı Cumhurbaşkanı'na bağlıdır diye yazıyor. Yanlış yapıyorlar hocam. MSB'ye bağlıdır. Milli Savunma Bakanlığı hem bağlı hem sorumludur ama atayan Cumhurbaşkanı'dır. Lütfen dikkat, sınavda çıkarsa sakın oyuna gelmeyin. 9. soru. Yukarıdaki mahkemelerden hangilerinin başsavcısı yoktur? Yoktur. Evet, öncülerimizde Anayasa Mahkemesi'nin başsavcısı yoktur hocam. Uyuşmazlık Mahkemesi'nde başsavcı yoktur. Yargıtay'da, Danıştay'da ve Sayıştay'da vardır arkadaşlar. Hatta Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini 4 yıl için kim atıyordu? Cumhurbaşkanı. Beşer adayın içinden, tamam. Şu üçünün var, şu ikisinin yok. Çok da güzel sınavlık soru olur. İnşallah çıkar. Bu videoyu dinleyen arkadaşlar için dua niteliğinde.
10. sorudayız. Yukarıdakilerden hangilerinin HSK'ye, Hakim ve Savcılar Kurulu'na üye seçme yetkisi yoktur? Tamam hocam, yoktur. Hemen hatırlayalım. Siz öncüleri görüyorsunuz. Ben bilgileri vereyim. HSK 13 kişidir ve 2 daireden oluşuyor. Tamam. Bu 13 kişinin arkadaşlar 4 tanesini Cumhurbaşkanı, 7 tanesini TBMM seçiyor. Oldu 11. Kaça tamamlayacağız? 13. Peki Adalet Bakanı ile 12 oldu. Adalet Bakanı müsteşarı. Anayasada halen müsteşarı kavramı yazdığı için ben böyle ifade ediyorum. Yoksa normalde bakan yardımcısı diye yazan kitaplarınızda var. Adalet Bakanı, Adalet Bakanı Müsteşarı 2, 4 Cumhurbaşkanı, 6, 7 de TBMM 13. O zaman bunların üye seçme yetkisi vardır ama biz yoktur arıyoruz. Yargıtay ve Danıştay HSK'ye üye seçemez arkadaşlar. Bugün hep Ceyhan'dan gidiyoruz. 11. sorudayız. Yeni bir banka açabilmek için aşağıdaki kurumlardan hangisinden izin almak gerekiyor? Hocam bomba soru. Bomba soru, bunu yanına not al, tamam mı? Yeni bir banka açmak için Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun izni almak gerekiyor. Cevabımız Diyarbakır seçeneği. Ama soru şöyle olsaydı, deseydi ki bir banka batarsa batık bankalar nereye devredilir? O zaman da tasarruf mevduatı, sigorta fonu diyecektik. Bence not alın. Aşağıdakilerden hangisi merkezi idarenin taşra birimlerinden biri değildir diyor. Evet, seçeneklerimiz önünüzde. Biz hemen hatırlatalım. Merkezi idare ikiye ayrılır. Başkent teşkilatı ve taşra. Efendim Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakanlar, başkente yardımcı kuruluşlar, bunlar neredeydi? Başkente. Başkent neredeydi? Merkezi idarede. Merkezi idarenin diğer ana parçası neydi? Taşra teşkilatı. Kimler vardı? İl Genel İdaresi. Aşağı iniyorum ilçe, biraz daha iniyorum bucak ve yanına bölgesel kuruluşlar. O zaman hangisi bunlardan biri değildir? İl genel olacak hocam, bak il genel. Bunu bulduk. İlçe bulduk. Bucak var. Bölgesel kuruluş var. İl özel idaresi taşra değil, mahalli bir kuruluştur yerinden yönetimde, tamam. Bu arada hocam bucak kaldırıldı ya Servan Hoca niye anlatıyorsun diyebilirsin. Deme hocam, deme. En son çıkan Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde, şu yerel yönetimleri taşra birimlerini düzenleyen Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde ve iller kanununda hocam, iller kanununda halen bucak anlatılıyor. Ve aynen şöyle yazıyor. Diyor ki arkadaşlar, bucakların kurulması ıvırı zıvırı Cumhurbaşkanı onayıyla olur diyor arkadaşlar. Bakın demek ki yeni kavramlara da değindiğine göre kağıt üzerinde var ama uygulamada yok. Uygulamada yok, tamam mı hocam? Mayıs 2020'de yaşanan ve ünlü model Zara Abid dahil 90'dan fazla kişinin öldüğü uçak kazası hangi ülkede gerçekleşmiştir? Hocam bugün bayramın birinci günü ve 3 gün önce şu uçak kazası gerçekleşti. Bize günceller bu kadar sıcak hocam. Zara Abid de sorularda ayrıca çıkabilir. Dikkat edin. Bu uçak kazası nerede gerçekleşti? Maalesef Türkiye'nin kardeş ülke olarak ilan ettiği Pakistan'da yaşandı değerli arkadaşlarım. Evet, 14. sorumuzdayız. Ocak 2020'de Avrupa Birliği'nden resmen çekilen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Hocam Brexit var ya, BRE, Britanya, BR, Britanya'nın BR'si. Exit çıkış, İngiltere'nin çıkışı. Nereden çıkışı? Avrupa Birliği'nden. Tamam hocam. Sınavda çıkar, ona göre yakın zamanda yapılan birçok sınavda soruldu.
Mayıs 2020'de 153 IQ'su ile zeka ölçümü IQ'su ile 5 yaşındaki Eren Akdoğan'ın birinci olduğu Üstün Zekalar Okulu Edison Rational Gifted Center aşağıdaki ülkelerden hangisidir? Hocam ben hep yazıldığı gibi okuyorum. Kusuruma bakmayın. Şu işte dıt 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 okulu neredeymiş arkadaşlar? Eren kardeşimiz şov yapmış orada. Nerede? Amerika'da. Arkadaşlar 15. soru. Dolayısıyla denememiz bitti. Umarım faydası olmuştur. Ben tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Ve lütfen izleyen kardeşlerimizi kanalımıza abone olmaya ve hemen ekrandaki zil işaretine basmaya davet ediyorum. Ve yine önemli bir ricam, bizi KPSS hazırlanan kardeşlerimize paylaşırsanız gücümüze güç katarsınız. Yeni çalışmalarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.